Himmet Heq ra, nefes pîr ra. Raa ma raa Heq ya. Raa olî evlîyan a. Darê ma darê Mansurî yo. Xanê ma xanê Xizirî yo, çimê Munzurî yo, kemera Duzgin ya. Hometa Baxir a, kerametê jar û daran a, îtîqatê taliban.
Canlar, hepimizin bayramı kutlu olsun. Biz de bu bayramı bilmiyorduk. Gerçek olanı anlatmak gerekiyor. Yaşımız ne kadar altmış altmışı geçse de ama yeni nesil, Avrupa'da doğan çocuklarımız ve Türkiye'de dahil doğan çocuklar bunu bilmiyor. Geçmişimize ve özümüze, ebe ecdatlarımızdan kalan mirasımızı dünyanın neresinde olursak olsun bunu yaratmak, yaratıcılık yapmak, tekrarlamak, sunum yapmak çok değerli. O nedenle Avusturya Alevi Birlikleri Federasyonumuzun bileşeni olan Viyana Alevi toplumumuzun değerli yöneticilerini saygıyla selamlıyorum. Önemli bir imza attılar. Bu iki yıldır doğada Avrupa'nın Viyana başkentinde e, böyle bir olayı doğayla bütünleştirdiklerinden dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Buraya gelen canlarımızın da ayaklarına, yüreklerine sağlık. Daim olsun birliğimiz, beraberliğimiz. Geçmişimizdeki ulularımızın yarattığı değerlere sahip çıkanlara ne mutlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.